Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin. Bugün sizlerle birlikte Kolsuz Milyoner oynayacağız. Evet. Winners Credits. Ha, direkt New Game'e tıkladım. Slenderman serisini çektim. Tek yüklemesi kaldı. Cidden çok korktum. Mutlaka izleyin dedim. Evet. 1, 2, 3. Buraya tıklayıp hani ooo. Kolumuz vıcık diye kesilmesin. Bunun part 2. Allah belanı. Sen Allah kahretmesin lan. Sen niye bu oyunu oynuyorsun? 1 lira için mi lan? Ben sana veririm lan 1 lira. Ha, alacağız. Ha tamam. Part 2 olmaya da bilir, olabilir, bilmiyorum. İki kere şöyle alacağız. Tamam. Alıştım biraz. Ha, o arada alacağız. Tamam. İlk bölümler kolay fakat ikinci bölüm çok zor olacak. Yani ikinci bölüm dediğim de diğer bölümler işte. Aldım. Hoppa. Şıkıdık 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 şıkıdık. Allah. Abi ya çok korktum. Daha başlayacağız. Yani o kadar para için değer mi ya? Al hop. Az daha gidiyordu kol. Elimizde kopabilir, kolumuzda. Ha, aldım. Seyirciler de seviniyor sanki. Oley, kolu kopacak. Başka videolar çekmeye çalışacağım ama ne videosu çekeyim? Outlast, hayır, Outlast'ta altıma sıçarım. Siz niye beni izlemeye geldiniz lan? Kan görme. Allah belanı vermesin seni ya. Puh. Senin sıfatına tüküreyim ben. Bir kere dipten kolu kopsun, merak ediyorum bak. Tamam, daha çok bağırıyor. Çirkinleşme. Hadi. Allah, tırnağımız da boyalı sanki. Böyle bir şey sürmüştü. Allah. Bir hani kırılmıyordu. Direkt çat diye giriyor adamın koluna. Oley.
Oo. Hemen alacağız, çekeceğiz. Anladım. Taktiği yeni anlıyorum daha. Clash of Clans çekebilirim. Kamera yok. Tabletten çekerim ama. Puh. Ödüm patlattın lan. Ne yapalım? Senin için kolum zaten, senin için oynuyoruz oğlum. Alacaksın, çekeceksin. Oo, yavaş niye çekiyorsun? Bir deneme olsun. Değil. 14. 500 lan. Kaç? 4 olduk tamam mı? 10 lira mı? 10. Ama şey parasıyla Avrupa. Böyle çat diye yumruğu kaçıracağız. İyi. İki şansımız oluyor galiba. Oyun amacını öğrenmişsinizdir artık. Ya ben deneme yaptım. Siz ne yapıyorsunuz? Bu ne ya? Bu çirkin sesli bağırıyor mu? Alacaksın, hemen çekeceksin. Hadi. Allah gittik oğlum. Bir kere daha kopsun, zaten videoyu bitireceğim. Hayır. Evet. Burada video bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayın. Ben Fahrettin ve mutlaka videolarımı likelayın.